Merhaba arkadaşlar. Bugün Malatya Hekimhan'dayız. Ee, kayısı bahçemizin sürümünü yapıyoruz. yirmi Nisan iki bin yirmi beş günlerden. Meyvelerimizi soğuk vurdu. Şöyle göstereyim. Zaten olacağı kadar oldu. Bayağı otlanmış görüyorsunuz. Çayır gibi olmuş. O yüzden biz de geç olmadan sürüm yapalım dedik. Bahçemize pulluk vurmuyoruz. Sebep işte damarlardan dolayı. Ağaçların damarını söküyor. Bir de bahçe alışmadığı için devamlı kültivatörle, kültivatörle sürdüğümüz için bahçe o şekilde alışmış. Şu an telbis gerçekten güzel. Telbis dediğimiz yani toprağın kıvamı gerçekten güzel. Kesek atmıyor ve çamur da değil. Bu ağaçlarımızda mesela hayvan gübresi kullandığımız için normal gübreyi de biraz hayvan gübresi olsun, normal gübre olsun biraz fazla attığımız için çayır gibi ot güveriyor köklerinde. Bakın şöyle temizlenmiş oluyor. Yani sonu iki kayısı arası bu şekilde oluyor. Traktörümüz tümosan elli iki yüz. Ee, arkasındaki kültivatörümüz de on birli yaylı. Hemen bilgisini vermiş olayım. Babam kullanıyor. Derin sürmeye gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi damarlarını söküyor. O yüzden derin sürüm yapmıyoruz. Terapi gibi bir şey. Ben öyle hissediyorum. Bana öyle geliyor. Yani bunu toprakla uğraşınca bu şekilde stres, sinir falan kalmıyor arkadaşlar. Burası da ilaçlama makinesinin izi arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. O yüzden demir gibi olmuş burası. Bakın hatta teker izleri belli oluyor. Biri şurası, birisi şurası. Bakın burada da iz var. O da bir iz değil yani birkaç defa gidilmiş. En az beş altı defa gidilmiş. Çünkü biz çok ilaçlama yaptığımız için hemen hemen kesek atıyor izlerde. Ama normal yerlerde sıkıntı yok.
Dediğim gibi ara yerler olduğu için biraz daha yani derin sürülebiliyor. Ama kesinlikle ağaçlara yakın olan yerleri hafif bir şekilde sürmek gerekiyor. Yoksa damarları söküyor arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim bakın. Şu ağaçtan bir örnek göstereyim bakın. Böyle tam anlamıyla söküyor. Mesela bu yeni sökülen bir damar değil ama zamanında sökülmüş. Seri iki on kilometre hızla sürüyoruz. Evet arkadaşlar, birkaç sıram kaldı. Bu şekilde sürüp bırakacağım. Bir hafta sonra da bu şekilde tersine süreceğim. Şimdilik e, çok az bir yerim kaldı. Orayı da sürdükten sonra bitiriyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sağlıkla ve huzurla kalın.